Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lemon Box hileli indireceğiz. Neden bir daha indiriyorum diye sorarsanız arkadaşlar e, e, bir tane yani Gacha Marmelat diye yoruma birisi yani yoruma yazmış bana, yani anlamamış nasıl yükleniyor. Onu dikkatlice anlatacağım. Yüklenişini anlatacağım dikkatlice. Şimdi burada Google Chrome var böyle. Ona tıkla. Google Chrome'a tıklayın. Sonra yazma yerine Gacha Marmelat, bu video sana sana özel. Yazma yerine tıkla. Sonra buraya Lemon Box oyun indir kulüp. Bunu not al. Gacha Marmelat, bunu not al. Ondan sonra araya tıkla. Sonra böyle bir şey çıkacak karşına. Lemon Box Simulator for Brawl Stars hileli A P K indir. Oyun indir kulüp. Böyle bir şey. Bunun üstüne tıkla kardeşim. Tıkla. Sonra böyle bir yere geleceksiniz. Böyle bir siteye geleceksiniz. Oyun indir kulüp diye. Aşağı ineceksin. Bak aşağı ineceksin. Sonra böyle bir dosya on diye böyle bir dosya var. Böyle bir dosya var. Hani buna tıkla. Tıkla. Ondan sonra böyle bir yere geleceksin. Sonra burada hazırlanacak, indirmeyi başlat diyor. İndirmeyi başlata tıkla. Sonra böyle burada indir falan çıkacak. Lemon Box Simulator for Brawl Stars A P K oyun indir kulüp A P K dosyanı tekrar indirmek istiyor musunuz? Ben indirdiğim için tekrar indirmek istiyor musunuz diyor. Bir daha indireyim ben. İndire tıkladım. Sonra dosya indiriliyor. Yani sadece elli dört megabaytlık yerinizi kaplıyor. Dikkatli anlatacağım dedim. Evet. Yani elli dört megabayt falan yerinizi kaplıyor. Yükleniyor. Böyle bir site. Evet bakalım yükleniyor. Zaten az zamanda yükleniyor.
Arkadaşlar like birbirinizin like'larını beğenin. Yani yoruma ay like atın demişim arkadaşlar, yanlış. Yani yorum yazın. Yorum yazın. Yorum birbirinizin like'larını beğenin arkadaşlar. Bu arada indi. Arkadaşlar Gacha marmelat, marmelat. Yüklendikten sonra yukarı kaldır ekranı. Lemon Box Simulator indirme işlemi tamamlandı diyor. Ona tıkla. Sonra seni böyle bir yere atacak. Ondan sonra buradan yükleye tıkla. Tabii ben tıklamayacağım. Bende yüklü olduğu için. Evet, kardeşim buraya tıkla, sonra yüklensin, aç. Bu kadar basit. Yani videomuz bitti. Bu videoyu e, Gacha Marmelat'a özel yaptım. Böyleydi oyunun yüklenmesi. Ee, görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Zil butonunu açmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.